Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen başrol oyuncusu Kerem Bursin'den yepyeni bir kare getirdik. Herkesin büyük bir sabırsızlıkla beklediği otuz dokuzuncu bölüm on yedi Nisan Fox T V ekranlarında olacak. Herkes heyecanla on yedi Nisan'ı bekliyor. Tabii ki sizler yeni bölümü bekleyinceye dek ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.